Dostlar, bugün Bayramiç, Çanakkale Bayramiç Barajı'nın alt tarafındayız. Burada söğüt ağaçları var. Doğal mantarlara bakacağız. Artı çaşır bitkileri var. Onlara bakacağız. Onlardan da sizlere kısa kısa videolar atacağız. Çaşır mantarı hangi şartlarda ve nasıl çıkıyor, onun birazdan tanıtım videoları gelecek. Artı diken mantarı dediğimiz Pleurotus eryngii, onun da videoları gelecek. Bu şekilde bir bölgemizin kısa bir klibini çekeyim. Klip diyelim artık. Bu şekilde barajdan gelen su. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz boğa dikeni. Bu boğa dikenin dibinde, tam kök bölgesinde sonbahar veyahut da ilkbahar aylarında kulak, kulacık mantarı isimleriyle adlandırılan Pleurotus eryngii diken mantarı bunların dibinden beslenmektedir. Bunun beslenme şekli şudur. Bu diken yaz sonuna doğru ömrü bittiği zaman da olduğu yerde bunun bir kök bölgesi vardır. Kök bölgesi kalır. Gelecek sene de bunun dibinden ayrı bir sürgün gelir. O kök bölgesinden eğer burada miselyum gelişimi varsa, sporları varsa kök bölgesinden iyi bir yağmur, iyi bir nem oluşursa kök bölgesinden de bu eringi mantarı, kral eringi, yani eringi kral istiridye değil, Pleurotus eryngii ferula diye geçen diken mantarı bu boğa dikeninin dibinden çıkar. Bunu da bilginize sunuyorum.